Selam arkadaşlar, Örgü Yuvası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem kolay hem de şık güzel bir patik yapımını birlikte yapacağız. Şöyle patiğimi göstermek istiyorum. Patiğim bakın alt kısımdan dikişli ve şurada ufak bir büzme işlemi var. Bir de burada arkadan da dikişli. Güzel, şık, kolay, özellikle de yeni öğrenecek olan arkadaşların kolaylıkla yapabileceği bir patik modeli. Patiğim otuz yedi otuz sekiz numara. İplerim şöyle iki renk kullandım. Sizden tarafa nasıl gözüküyor bilmiyorum. Bordoyla beyaz. üç numarada şişim var. Eğer sizler de hazırsanız buyurun birlikte örelim. Öncelikle bordo ipimizle başlayacağız İlmek atmaya. Videomun arasında da sizlere ne kadar küçük ne kadar büyük yapabilirsiniz onları da anlatacağım. Benim yaptığım otuz yedi otuz sekiz numara ayaklara göre, daha küçük yapmak isterseniz de bunu da belirteceğim. Evet, öncelikle ilmek atarak başlayacağız. Bu şekilde ilmek atacağız şişimize. Bakın. İnanın yeni öğrenecek olan arkadaşlar çok kolay yapabilecekleri bir patik. Bu şekilde ilmeklerimizi atalım. Bakın yirmi altı tane ilmeğimiz olana kadar bu şekilde ilmek atacağız. otuz yedi otuz sekiz numara ayaklara göre. Eğer otuz dokuz kırk yapmak isterseniz yirmi sekiz ilmek atın. Daha küçük yapmak isterseniz de iki ilmek eksiltin. yirmi altı ilmekle baş-, yirmi altı ilmekle başlıyorum. yirmi dört ilmekle başlayabilirsiniz. Her ayak numarası için ikişer ilmek ya arttırın ya eksiltin. yirmi altı ilmeğimi atıp geliyorum. Evet, yirmi altı tane ilmeğimi attım. Birlikte sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı. Dediğim gibi ya iki ilmek eksik başlayacaksınız ya da iki ilmek fazla atacaksınız. Büyük veya küçük yapmak istediğinizde. İlk ilmeğimi bu şekilde örüyorum. Bütün ilmeklerim haroşa olarak düz olarak her iki taraftan şu anda gördüğünüz gibi düz olarak öreceğim. Haroşayı ya hep ters ya hep düz öreceksiniz arkadaşlar. Bakın şu anda ben ilmeklerimi düz olarak atıyorum.
Bu yirmi altı ilmeğimizin tamamını bu şekilde düz olarak örelim. Patiğim dediğim gibi çok kolay. Tamamı patiğim haroşadan oluşuyor. Bakın şu anda ilmeklerim, yirmi altı ilmeğimin tamamını düz olarak atıyorum. Son ilmeğimi de aynı bu şekilde atarak sıramı tamamladım. Geldim örgümün ön yüzüne. Bakın şu başlangıç ipim eğer solumda kalıyorsa örgümün ön yüzündeyim demektir. Şöyle yine şimdi birinci ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya attım. Yine düz bir şekilde. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Her iki taraftan düz olarak örüyoruz. Bakın bir diş haroşam gözüktü. Bu sırayı da birlikte yapalım. Kaç sıra yapacağımızı söyleyeceğim. Bir sıra gittim, bir sıra dönüyorum. Bir diş haroşa oluşuyor. Bunu unutmayın. Yani her bir diş haroşa iki sıra örmeniz lazım. Bir gideceksiniz, bir döneceksiniz. Bir diş haroşamız oluşacak. yirmi altı ilmeğin üzerine ilmek eksiltmeden, arttırmadan patiğimizi bitireceğiz. Ön kısmında birazcık ufak bir işlem yapacağız patiğimizin. Son ilmeğimi de ördüm. Bakın. Bu şekilde başka hiçbir işlemi yok. Her iki taraftan ya düz ya da ters, eliniz neye alışıksa örerek haroşa sırası oluşturabilirsiniz. Kaç sıra yapacağımızı şimdi onu da söyleyeceğim sizlere. Bakın şöyle önden baktığımda iki diş haroşa bir, iki diş haroşa gözüktü. yirmi altı ilmeğin üzerine yirmi sekiz haroşa sırası olana kadar ilmek arttırmadan, eksiltmeden öreceğiz. Böyle saydığımızda yirmi sekiz haroşa sırası olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yirmi sekiz haroşa sırasını tamamlamak üzereyim. Bakın burada birkaç tane ilmeğim kaldı.
Son ilmeğimi örmeyeceğim. Çünkü renk değişimi yapacağım için ipimi öne getiriyorum ve örmeden ilmeğimi alıyorum. Geldim örgümün ön yüzüne. Bakın başlangıç ipim solda. Şimdi birlikte sayalım kaç sıra yapmışız. Şöyle bakın iki, şöyle iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz diş haroşa sırası yapmışım. Siz eğer otuz altı otuz yedi ayağa göre yaparsanız iki sıra eksik yapın. iki ilmek de eksik başlayın. Daha büyük yapmak isterseniz iki ilmek arttırın. iki diş haroşa sırası da arttırın. Şimdi örgümüzün ön yüzünde dediğim gibi renk değişimi yapacağız. Burada beyaz ipimi alacağım. Bakın. Şöyle son ilmeğimi örmemiştim. Bu şekilde birinci ilmeğimi düz olarak ördüm. Renk değişimini örgümüzün ön yüzünde yapıyoruz. Burada ipimi kopartacağım. Çünkü biraz mesafe gireceği için araya. Bunu burada bu şekilde kopartacağım. Evet. Şimdi şu iki ilmeğimizi de birlikte yürüteceğiz. Bakın. Yine haroşa olarak örgümüze devam ediyoruz. Herhangi bir arttırma, eksiltme yapmıyoruz. üç ilmeklerimizi sayalım. dört, beş ve altı. Bakın iki, dört, altı tane ilmeğimi ördüm. Toplamda yirmi, yirmi altı ilmeğimiz vardı. altısını ördüm. Bakın. Bu ilmeğimi bu şekilde örmeden alıp ipimi öne getiriyorum. Tekrar o ilmeğimi örmüyorum. Burada delik oluşmasın diye bu işlemi yapıyorum ve altı tane ilmeğimi öreceğim. Geriye döndüm. Evet, gördüğünüz gibi altı tane ilmeğimi ördüm ve geriye döndüm. Evet, şimdi yine birinci ilmeğimi örmüyorum. İpimi arkaya atıp bakın ilmeğim iki, üç, dört, beş, altı tane ilmeğimi tekrar ördüm. Şimdi burada iki ilmek daha üzerine ilave edeceğim. İkişer ikişer ilmek devam edeceğiz. Bakın bir, iki, bordo rengimden iki tane ilmeğimi örmüş oldum. Bakın şimdi bunu alıyorum. İp değişimi yapacağım için tekrardan bordo rengimi alıp örmeden burada sekiz tane ilmeğim oldu. sekizini de öreceğim.
Haroşa olarak örüyoruz. Herhangi bir ilmek arttırma yapmadan. Bakın. Şimdi sekiz tane ilmeğimizi örelim. Çünkü iki tane arttırmıştık. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bakın şimdi bakın burada iki ilmek daha aktaracağız üzerine. bir, iki. İpimi öne getirdim. Yine örmeden alıp bakın bu şekilde ilmeklerimi örüyorum. Sıra sonuna kadar devam edelim. Bakın belli oluyor örgümüz. Beyaz ipimizle her ön sırada ikişer ilmek katarak devam edeceğiz. Tekrar bir tane daha yapalım birlikte. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane ilmeğimiz olmuş. altı ile başlamıştık. İkişer ikişer ilmek ilerlediğimiz için. Şimdi bakın burada yine iki ilmek öreceğiz. İlave edeceğiz. bir ve iki. Bakın yine iki ilmek ilerledik. Bu şekilde ilmeğimi alıyorum. Bunu örmüyorum. Burada delik oluşmasın diye bu işlemi yapıyorum. Beyaz ipimi arkaya verdim. Yine ilmeğimi örmeden alıp sadece beyazımı örüyorum. Bakın. Bu şekilde devam edelim. İkişer ikişer ilmek ilerleyerek sıramı tamamlayayım. Her sırada iki ilmek ilerleyeceğiz. Son ilmeğimi de ördüm. Bakın görüyorsunuz. Şimdi bir dahaki sırada iki tane alacağız. Bir dahaki sırada iki tane. Bir dahaki sırada ikişer ikişer gideceğiz. Sonda iki ilmeğimiz kalana kadar bunlara dokunmuyoruz. Bu şekilde beyazımızla devam edelim. Evet bakın bu şekilde ördüm. Şimdi burada son beyazda iki ilmeğimizi öreceğiz. Bu sonunu da göstermek istedim sizlere. Bakın dört ilmeğim kaldı. Bir tanesini yine beyazla örüyorum. Diğer ikincisini de beyazla örüyorum. Sizlere söylediğim gibi sonda iki ilmeğimiz kalacak. Şimdi yine burada ipimi şöyle arkaya verip bunu örmeden alıyorum. Diğerlerinin tamamını beyazla örerek ön yüze geçeceğiz. Sona doğru böyle beyazımızla örelim. Burada bordo rengimle iki ilmeğim kaldı.
Sona doğru geldim. Burada yine son ilmeğimi bakın ipimi öne getirip örmeyeceğim. Çünkü burada renk değişimi yapacağım. Burada da beyaz ipimizi kopartalım. Şöyle, şu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi patiğimizin bakın şu ön kısmını ördük. Şimdi yanda gördüğünüz gibi yine bordo rengimle on sıra haroşa sırası öreceğim. Orada herhangi bir işlem yapmayacağım. Bu şekilde düz olarak bütün ilmeklerimizin tamamını öreceğiz. Sona doğru gidelim bu şekilde. Evet, sona doğru geldim. Burada iki tane ilmeğim kalmıştı. Bakın bu son iki ilmeğimi de bu şekilde örerek tamamını bordoya çevirmiş oldum. Artık bu yirmi altı ilmeğin üzerine on sıra bordoyla haroşa olacak şekilde, on haroşa sırası olacak şekilde örgümüze devam edeceğiz. Başka hiçbir işlem yapmayacağız burada. on sıramızı tamamlayalım. on sıramı tamamlamak üzereyim. Bakın bu şekilde son ilmeğimi örmeyeceğim. Burada beyaz ipimi takacağım. İpimi öne getirdim. İpimizi kopartmıyoruz burada. Son ilmeğimi örmeden attım. Şöyle baktığımızda beyazımızı yaptıktan sonra iki, dört, altı, sekiz, on. Burada biz yirmi sekiz sıra haroşa sırası örmüştük. Bunu saymıyoruz. Burada da yine yirmi sekiz sıra haroşamızı tamamlayacağız. Şu anda on sıramızı yaptık ve beyaz ipimizi takalım burada. Eşit bir şekilde gelecek. Bakın bu ilmeğimizi örmemiştik. Beyazımızı takarak devam edeceğiz. Şu beyaz ipimi de arada yürüteceğim. Yine haroşa olarak devam edelim. Beyazla. Burada herhangi bir ilmek eksiltme yapmıyoruz. yirmi sekiz sıra haroşamızı yaptık. Bir önceki tarafta. Şimdi burada yirmi sekiz sıramızı tamamlayacağız. Ama iki sıra haroşamızı beyazla örelim. Beyazımızla iki sıramızı tamamlayalım. Bakın şu anda şu kısmı yapıyoruz. İki sıra beyazla tamamlayalım. İki sıra beyazımla haroşa sırasını tamamladım. Sona doğru geldiğimde yine son ilmeğimizi örmüyoruz. İpimizi öne getirip ilmeğimizi örmeden şişimize aktarıp burada bakın bir iki diş haroşa oluştu. Şimdi diğer rengimle devam edeceğim. Bu şekilde iplerimizi koparmadan iki sıra bordoyla iki sıra beyazla iki sıra bordo iki sıra beyaz haroşa sırasını bu şekilde öreceğiz.
Başka bir işlem yok burada. Aynı şeyleri anlatıp size daha fazla sıkmak istemiyorum arkadaşlar. Bakın iki sıra bordo, iki sıra beyaz, iki sıra bordo, iki sıra beyaz olarak devam edeceğiz. Şimdi şuradan sayacağız. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sıra, yani ikişer sıradan oluşuyor. Kafanız karışmasın. yedi sıra bu şekilde beyazımızda olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sırada bordoyla olacak. Yani bu tarafında nasıl yirmi sekiz sıramızı tamamladık. Şu beyaz kısmını saymıyoruz. Buradan bu şekilde yine on sıramızı örmüştük. İkişer sıradan yine renklerimizi değiştirerek öreceğiz. Bu şekilde devam edelim. Evet, bu şekilde bakın sıra sıra renklerimi yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sıra beyaz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sırada bordoyla ördüm. Şimdi örgümüzün ön yüzünde ilmeklerimizi kapatacağız. Şöyle bakın. İkisini bir aldım. Teke düşürdüm. Tek ilmeğimi şişime aktarıp ikisini bir. Tekrardan şişime aktardım. Yine ikisini bir. İki ilmeği teke düşürüyorum. Tek ilmeğimi şişime aktarıp ikisini bir. Böyle ilmeklerimizi kapatacağız. Bu şekilde ilmeklerimizi kapatalım. Evet, son iki ilmeğim kaldı. İkisini bu şekilde birlikte alarak tek ilmeğe düşürüyoruz. Burada da ipimizi çok uzun kopartmaya gerek yok. Çünkü burada dikişi olmayacak. Şöyle kısa bir şekilde ipimi kopartıyorum. Evet. Şöyle de açıp göstereyim. Bakın. Görüntü bu şekilde. Burada bir detay var. Onu anlatacağım sizlere. Şimdi arkadaşlar bakın, benim bu yaptığım patik sağ ayağa göre yaptım. Sağ ayağı yaparken öncelikle buradan bakın yine yirmi altı ilmekle başladım. iki sıra iki diş haroşamı ördükten sonra iki sıra beyaz, iki sıra, yani burada sonda yaptığımı burada en başında yaptım. Değişen hiçbir şey yok. Sağ ayağı yaparken iki sıra haroşamızı örüyoruz. iki sıra beyaz, iki sıra diğer renkle, hangi renkle yaparsanız bu şekilde sağ ayağı bu taraftan başlıyoruz. Sol ayağı da birlikte yaptık. Önce buradaki bitimini burada solda en başta yaptık. yirmi sekiz, otuz sekiz sıra haroşamı ördüm. Sonra beyazda yine aynı şekilde ördüm. on sıra yine Haroşayla ördüm. Geri kalanını da böyle çizgili olarak bitirdim. Sağ ayağı yaparken böyle başlıyoruz. Aynı şekilde örüyoruz. Solu yaparken düz tarafından başlıyoruz. Bunu dikkate alırsanız yanlış yapma hatanız olmaz. Şimdi burada iğnemi alıp patiğimi dikeceğim. Şöyle patiğimizi ön yüzden bakın. Ön yüzden parçasını alıyoruz. Burada on sıra haroşa örmüştük. Hemen bakın şöyle iğnemi batırıyorum. İlmekleri sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bakın ortadaki on bir. Şimdi burada tekrar on tane ilmek sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bakın on buradan, on buradan, bir de ortada bir ilmek. yirmi bir ilmeği böyle bu şekilde bakın aldım. Burada bağlayacağız. Şöyle göstereyim, bağlayacağız. Şöyle sıkı bir şekilde burayı bağlayalım. Eşit saydım ki yamuk gelmesin diye patiğimiz. Sıkıca bağladıktan sonra bakın burada iplerimizi içeriye alıp koparacağız. Şurada bağladığımız yerden iplerimizi içeriye aldık. Bakın burada tekrar birlikte bağlayıp gizleyeceğiz. Burası patiğimizin üst kısmı. Evet. Şimdi alt kısmında da aynı işlemi yapacağız. Bakın on buradan alacağız. on bu bordodan alacağım. Burası çünkü geniş olduğu için burayı tamamen alacağız. Yine ipimizi, iğnemizi alıyoruz. Bakın belli zaten, şuradan şu ilmekten alacağız. Bakın kırmızı beyazın başladığı yerden böyle alarak devam ediyoruz. Burada yerimiz belli olduğu için saymaya gerek yok ama diğer tarafı sayacağız. Şimdi beyazımıza geldik. Bakın beyazımızı da ilmek atlamadan bu şekilde. Şimdi burada bordomuzu sayacağız. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. onuncu ilmekten iğnemi çıkarıyorum.
Bu şekilde burayı da bağlıyorum. Burası yukarıdan fazla oldu çünkü üst taraftan e, eksikti. Alt taraftan geniş örmüştük. Burayı böyle sıkı bir şekilde bağladıktan sonra dikeceğiz. Hepsi bu kadar. Bakın. Şimdi ipimiz burada duruyor. Şöyle alt kısmından ilmeklerden dikmeye başlayacağız. Şöyle yakına getireyim. V'lerden karşılıklı dikiyoruz. Dikmesinde hiçbir şey yok. İpimizi de bu arada götürüyoruz beraber. Bakın. Buraya geldik mi buradan yukarı doğru aynı şekilde dikelim. Dikmesinde hiçbir zorluk yok. Karşılıklı böyle ilmeklerden alıp dikeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi patiğimiz bitti. Yapımı da çok kolay. Şimdi bunun ağız kısmını, etrafını oyalayacağım. Sizler yine de ayağınıza göre ayarlayın. Ben burada sayı vereceğim ama daha sıkı, daha gevşek de yapabilirsiniz. Bakın hemen şurada diktiğim noktadan ipimi alıyorum. bir, iki, üç tane zincirimi çekip bir, iki, üçüncü ilmeğe. Bakın bir, iki, üçüncü ilmeğe bu şekilde sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç tane zincirimi çekip bir, iki, üçüncüye devam ediyoruz. bir, iki, üç zincir. bir, iki, üçüncüye. Bu hem ayağı toplaması için bir, iki, üç zincir. bir, iki, üçe bu şekilde oyalayacağız. Daha fazla zincir de çekebilirsiniz. Bakın bir, iki, üç, bir, iki, üç. Hem bu şekilde biraz toplanmış olur hem de güzel bir görüntü olacak. Patiğimizin etrafını bu şekilde oyalayalım. Evet, gördüğünüz gibi patiğimiz bitti. Burada toplamıştık. Bakın buralara bu şekilde aynı sağ ve sol olmak üzere ördük. Buraya da bir tane puf çiçeği dikeceğim. Bunu hepiniz yapmayı biliyorsunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.